Değerli basın mensupları, bugün Hatay Kırıkhan'da askeri aracın kaza yapması sonucu iki kahraman Mehmetçiğimizin şehit olduğu haberini aldık. Zeytin Dalı Harekat Bölgesi'nde de teröristlerce düzenlenen roket atarlı saldırıda bir askerimiz şehit oldu, bir askerimiz de yaralandı. Şehitlerimiz uzman çavuş Şahin Sarılmaz, uzman çavuş Necati Yatkak, uzman çavuş Halit Altun'a Yüce Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır ve başsağlığı diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun, şehitlerimizin ruhu şad olsun. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi özerk olması gereken ama günümüz iktidarında bu vasfını yitirmiş olan aynı YÖK gibi bir kurulumuz var. Bu kurum öyle kararlar alıyor ki takdire şayan. RTÜK, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın partimizin genel başkanı Sayın Meral Akşener'e yönelik daha dur bunlar iyi günler sözlerinin, o tehdit ve şantaj kokan sözlerinin kadına şiddet anlamına gelmediği gerekçesiyle Şirin Payzın'ın eleştirilerinden dolayı Halk Televizyonu'na %2 idari para cezası vermiş ve karar oy çokluğuyla almış. Arkadaşlar, daha dur bunlar iyi günler lafının neresinden bakarsanız bakın bir kadına şiddet var, bir insana şiddet var, şantaj var, tehdit var ve bunu dile getirenlerin konuştuğu kanala ceza veren bir kurumdan bahsediyorum size, RTÜK'ten. Arkadaşlar, totaliter rejim dedikleri işte budur. O tek adam rejimi diye çok kızıyorlar ama tek adam rejimi de budur. Tek adam bir emir veriyor, bağlı kurum RTÜK kalkıp televizyona ceza kesiyor. Zulmedenin hükümdar olduğu rejim budur. Buradan Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına sesleniyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneticilerine sesleniyorum. Siz iflah olmazsınız. Olmayacaksınız. Görüyorum ben onu. Ama biliniz ki bu zulmünüz sonunuzu da getirecek. İlk seçimde de tepetaklak gideceksiniz. Bu RTÜK'ün kestiği cezalarla alakalı olarak en son bu hafta içerisinde mecliste görüşülmekte olan, görüşülen bazı alacakların yapılandırılmasına dair kanun sırasında dedi ki arkadaşlar her şeyi affettiniz. Affetmediğiniz birkaç şey var. Gadre uğrayanlar. Bunlardan bir tanesi çiftçiler. Çiftçilere dair en ufak bir af, indirim, taksit yok. Zulmediyorlar. Birisi de kim?
Üst kurulların kestiği cezaların muhatap olduğu kuruluşlar. Yani RTÜK, efendime söyleyeyim, arkasından Rekabet Kurumu, bunun gibi üst kuruluşların kestiği cezalara dair en ufak bir af yok. RTÜK normal ceza kesmiyor. RTÜK siyasi cezalandırma yapıyor. Muhalif kanalları cezalandırıyor. Reklamlarını kesiyor, program yasağı koyuyor ama bununla da yetinmeyip idari para cezaları veriyor. Dedik ki önerge verdik. Gelin RTÜK'ün kestiği bu cezalara af getirin, taksitlendirin, faiz almayın. Hayır. Niye? Zulmetmeye devam edeceğiz dediler. RTÜK cezalarına dair talebimiz maalesef kabul görmedi. Ama şunu unutuyorlar. Bir gün iktidardan gittikten sonra aynı şeylerle muhatap kaldıklarında gidecekleri hiçbir kapı bırakmadılar. Millet de dahil. Millet bunlara soracak, kırmızı kart gösterecek. Diyecek ki sen bu cezaları keserken biz seni ikaz ettik. Ne yaptın sen? Kayıtsız bir şekilde oturdun, bekledin. Zulmettin. Zulmedenin sonu abad olmaz, berbat olur. Bunların da sonu öyle. Mersin'in AK Partili Akdeniz Belediye Başkanı var, Mustafa Gültak. Allah Mustafa Gültak'tan razı olsun. Adalet ve Kalkınma Partisi içerisinde Türkiye'nin gerçeklerini haykıran, söyleyen bir belediye başkanı nihayet çıktı. Buradan Sayın Başkan'a teşekkür ediyorum. Diyor ki ekonomiyle ilgili değildir bu intihar vakaları. Onlarla alakalı değil. Öyle olsa bu ülkenin yarısı intihar eder diyor ya. Ne kadar güzel bir tespit, ne kadar güzel bir ifşaat, ne kadar güzel bir itiraf. Ve üstelik Akdeniz bölgesi Türkiye'nin ortalama milli gelirin çok üzerinde yaşayan insanların bulunduğu bir bölge. Orada dahi nüfusun %50'sinin ekonomik sıkıntılardan dolayı intihar edebileceğini ifade eden bu başkana huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum. Millet nefes alamıyor. Bunlar görmüyor. Ama belediye başkanı görmüş. Diyor ki bu ülkenin yarısı ekonomik sıkıntıdan dolayı normalde intihar etmesi lazım. Etmiyor. Demek ki ekonomik sıkıntıyla alakalı değil bu intiharlar. Evine ekmek götüremeyen babalar var ya. Evine ekmek götüremeyen babalar. Öyle bir tane iki tane yok. Gidin bu askıda ekmek olan fırınların önüne, askıda ekmekler dolduğu gibi boşalıyor. Kimse cebinde parası olduğu halde gidip orada askıda ekmek almaz. Yani bir insan için en zor şeylerden birisidir. Almak çok zor şeydir ya. İstemek çok zor şeydir. İnsanlar ekmeğini bile o askıda ekmekte alabiliyorsa işleri çok zor demektir. Bunlara göre bu ucube sisteme geçmeden önce kimse yatağa aç girmeyecekti. Millet açlıktan yatağa bile giremiyor. Doğru, uykusuzluktan sabahları ediyor. Hani dünyanın ilk 10 ekonomisine girecektik. İlk 20'de duramıyoruz artık. İlk 20'den aşağıya düştük.
2023'te milli gelir 25 bin dolara çıkacaktı. 2013'te 12.600 dolarken şimdi 8.600 dolarlara kadar indi. Yani bırakın bu ucube sisteme geçince uçmayı, dibe çakıldı ekonomide, milletimizde. Dolar 4.60'lardan 8.60'lara çıktı. Uçarken fazla uçmuş, zapt edemediler. Göklerde dolar. Türk milleti daha da fakirleşti. Biz sadece millete hesap veririz diyorlardı. Biz de buradan tekrarlıyoruz. Arkadaşlar hesap zamanı geldi. Gelin bu milletin önüne sandığı koyun. Bu millet sizden hesap sormak istiyor. Şimdi küçük ortak demiş ki erken seçim istemek ihanet. 2018'de seçimi kim istedi? 2002'de erken seçimi kim istedi? İhanet miydi onlar? Bana göre değil. Kendisi ihanet olarak değerlendirebilir ama bana göre değil. Seçim milletin istediği zaman yapılır. Anayasada belirtilen zamanın dışında ihtiyaç duyduğunda milletin önüne sandığı koymak demokrasinin erdemlerindendir. Demokrasiden kaçmak başka bir şeydir. Diktatörlüktür demokrasiden kaçmak. Seçim en meşru haktır. Biz de istemeye devam edeceğiz. Erken seçimi bir an önce yapın. Bu milletin önüne sandığı getirin. Bunu da ihanet mihanet deyip de savsaklayıp yorgan altına saklamayın. Eğer ihanet olsaydı siz zaten istemezdiniz. Niye istediniz 2018'de? Niye istediniz 2002'de? Araba alacaktı millet, efendim ev alacaktı. Ya bırakın araba eli, çocuklarına bilgisayar alamadı, tablet alamadı insanlar. Tableti olan internete ödeyemedi, internet bağlayamadı. Çocuklar hiçbir şekilde uzaktan erişim sağlayamadan eğitim dönemini bitirdiler. Anadolu'da gittiğimiz her yerde önümüzü kesen çocuklar vardı. Sayın Meral Akşener'in önüne 9, 10, 11, 12, 13, 14 yaşında çocuklar çıkıp işte bir tane evde cep telefonumuz var. Ablam veya abim ondan çalışıyor. Ben çalışamıyorum, ne olur bana tablet al diyen çocuk. Ya çocukları yalvarmaya alıştırınız ya. Bu ayıp da size yeter. Çocukları talepte bulunmaya alıştınız. Bu çocukları insanların gözü önünde zor durumda bıraktınız. Bunlar kalktılar şovlarla televizyonlarda tablet dağıttılar. Hiç yakışmadı Türkiye'ye, Türk insanına hiç yakışmadı gerçekten. Bakın size birkaç tane görsel göstereceğim. Türkiye'nin hani uçacak, kaçacak dedikleri dönemde Türkiye'nin geldiği noktayı anlatacağım size. Romanya var biliyorsunuz, daha yeni demokrasiye geçti. Yani 20'li yıllar, 30'lu yıl olmadı bile. Romanya şu anda ne durumda? Türkiye'nin 19 yılda nasıl fakirleştiğini görmek için Romanya'ya bakmak yeterli. Bunun için ülkelerin alım gücünü gösteren Big Mac teorisi diye bir şey var. Ona da Romanya ile Türkiye'yi karşılaştırarak göstermek istiyorum. Daha dünün demokrasiden nasibini almamış demir perde ülkesiydi Romanya.
Bundan 30 yıl önce hamburgerin ne olduğunu bilmiyordu Romanya. Bırakın yemeği, bilmiyordu. İlk hamburger dükkanı açıldığında kilometrelerce kuyruk vardı hamburger yemek için insanlar. Şimdi bizden çok daha iyi biliyorlar. Türkiye'de bugün bir asgari ücretle 88 tane hamburger alabiliyorsunuz. Romanya'da tam 120 adet aynı menüden alabiliyorsunuz. Ne demek istediğimi umarım saraydakiler anlamıştır. Çünkü evvelsi gün televizyon programında Sayın Cumhurbaşkanı ben ekonomistim dedi. Ekonomist bir cumhurbaşkanı iktisata giriş dersi öğrenciler kadar bundan anlar diye düşünüyorum. Evet. Kitap özeti okumak yerine kitabın kendisini okuyanlar bilirler. Türkiye'de kitap nedense pahalıdır. Kitaba ulaşmak gerçekten zor düşük gelirler için. Dar gelirli vatandaş karnını zor doyuruyor. Yani ruhunu doyurmak için kitap nasıl alsın? Mümkün değil. Nüfusun %25'i asgari ücretle çalışan İtalya'da bir asgari ücretle 110 tane roman alabiliyorsunuz. Nüfusunun %62'si asgari ücretle çalışan Türkiye'de bu rakam sadece 23. Yani %20'si. Türkiye'de kitap okuma oranı neden düşük sizce bir düşünün. Ya millet karnını doyuramıyor. Kitaba nasıl para versin? Evet, şu anda çocuklarımıza dikkat edin. Genellikle spor ayakkabı giyerler. Yaz da geldi. Çocuğu olanlar iyi bilir bunu. Yaz tatilinde çocuklar top oynamak ister. Spor ayakkabısına, kramponlara ihtiyaç duyarlar. Mesela bizi kıskanan bir diğer ülke var, Hollanda. Hollanda'da bir asgari ücretle 28 tane spor ayakkabı alınabiliyor. Asgari ücretli gittiğinde 28 spor ayakkabı alabiliyor. Bugün Türkiye'de asgari ücretli baba maaşıyla sadece 4 tane spor ayakkabısı alabiliyor. 3 çocuk diyorlardı ya, 3 çocuğu olan babanın vay haline vay haline. Mümkün değil. Evet, bir son görsel daha göstereyim. Bizi kıskanan o batıda İngiltere'de bir asgari ücretle 155 kilo kıyma alabiliyorsunuz. Asgari ücretli bir vatandaş markete gittiğinde 155 kilo kıyma alabiliyor. Türkiye'de sadece 50 kilo, yani üçte biri kadar. Protein yemeyen, aç kalan bir ülke yarattınız. Bu miktarları da 19 yılda ekonomiyi nasıl kıymaya çevirdiğinizi göstermek için özellikle gösteriyorum. Kıyma diyorlar ya, ülkeyi bu hale getirdiler, kıymaya çevirdiler. Evet.
Salgında da insanları çaresiz bıraktılar bunlar. Ölüme sürüklediler. Hepsinin vebali sarayda, 1000 odalı sarayda yaşayanların boynunadır. Her gün beddua alıyorlar bu milletten. Bu beddua vallahi billahi sizi iflah ettirmez. Çok kötü olacak. O beddualar hiç yakanızı bırakmayacak. Göreceksiniz. İlk seçimde gideceksiniz. Gitmekle de kalmayacaksınız. Hesap vereceksiniz. Kimsenin ahı kimsede kalmayacak. Salgında sadece bir yandaşınızın 9,5 milyar liralık vergi istisnası sağlarken 84 milyon vatandaşa ne kadar yardım ettiler doğrudan yardım? 8 milyar lira. Yani Kalyon İnşaat'a verdikleri vergi istisnasının hemen hemen %10'undan daha azını 84 milyona verdiler. O yandaşlarınıza verdiğiniz havalimanlarının milyarlarca liralık kirasından vazgeçtiniz. Vatandaşın, çiftçinin borçlarından bir santim ödün vermediniz. Çiftçinin traktörünü haczettiniz, tarlasını haczettiniz, hiç ödün vermediniz ama yandaşlarınıza verdiğiniz havalimanlarının kiralarından vazgeçtiniz. Ev sahibine kirasını ödeyemeyen vatandaş da kış günü çoluk çocuk sokakta kaldı. Verdikleri 315 milyar lira banka kredisinin 219 milyar lirası öteleme. Yani günü gelmiş ödeyememiş, ötelemiş. Ve bunu da biz vatandaşımıza yardım diye yutturmaya çalışıyorlar. Ortada yardım falan yok. Milletin sırtında 661 milyar lira bir borç yükü var sadece. Şimdi Akdeniz Belediye Başkanı muhterem beyefendiye sesleniyorum. Tekrar düşün Sayın Başkan. Milletin yarısı intihara nasıl sürükleniyor? İyice bir idrak etsin. Bu millet yarısı eğer intihar etmiyorsa inancından, Allah korkusundan, çocukların mesuliyetinden intihar etmiyor. Yoksa hem vallahi hem billah psikolojik olarak milleti böyle bir eşiğe getirdiniz. Evet, turizm sezonu geldi. Açılım, özür diliyorum bunların açılımı yakında, onu da söyleyeyim. Şu anda iktidarlarını sürdürecek hiçbir argüman kalmadı ellerinde. Cumhur İttifakı'nı genişletecek çabaları da yetersiz kalınca son çare göreceksiniz, yakında yeni bir açılıma başlayacaklar bunlar. Hiç öyle bağırdıklarına, çağırdıklarına, sağa sola terörist dediklerine bakmayın. Terörist dedikleriyle yarın masada buluşacaklar. Daha önce bunu yaptılar. Terörist dedikleriyle Oslo'da, İmralı'da, Kandil'de buluşup pazarlık yaptılar. Yeniden o günler geliyor çünkü çaresizler. Her şeyi yapabilirler. Önümüzdeki süreçte de yeni bir açılıma hazır olun.
Normalleşme sürecine geçeceklerdi 1 Haziran'da. Normalleşme sürecine bir baktık. Günde cumartesiyi kaldırmışlar yasağı. Gündeki sokağa çıkma yasağını da bir saat uzatmışlar. Normalleşme bu. Arkadaşlar evvel gece sabah saat 4'ü 20 geçe meclis bitti. Ben de yukarıda toparlandım. Çıktım evime gidiyorum. Evime gittiğim saatte sokağa çıkma saati. Saat 5. Ya 5'te kim olur ki sokakta ya? Gece saat 12'den sonra niye çıksın insanlar? İhtiyacı olmayan insan niye çıksın sokağa? Ya eczaneye gidecektir, ya hastaya gidecektir. Yani insanlar gezmek için 12'de çıkmazlar. Akrabasını ziyarete gitmezler. Anlamsız bir 12 ile 5 arası göz boyan bir sokağa çıkma yasağı var. Bunun da ismini de normalleşme taktılar. Başka bir şey söyleyeceğim. Saat 10'dan sonraydı, özür diliyorum, 12 diyorum. Türkiye'de turizm sadece deniz ve kum değildir. Turizm, insanların bir başka gittiği ülkenin hayatını tanımakla başlar. Onların, insanların yaşantılarını tanımakla başlar. Siz sokakta pazar günü kimseyi bırakmayacaksınız. İnsanları evine tıkacaksınız. Otellere tıkacaksınız. İnsanlar tatile gidecek veyahut da bu ülkeye tatile gelecek. Mümkün mü böyle bir şey? Gelir mi? Daha başlamadan turizmi bitirdiler. Sezonu kaybetti Türkiye. Gerçekten bu sezonda beklediği gelirlerin hiçbirine ulaşamayacağız. Keşke niyetleri halis olsa da yaptıklarıyla da bu halis niyetlere uysa, ne niyetleri halis ne de yaptıkları muhkem. Hiçbirisi doğru değil. Dolayısıyla turizm sezonunu başından kaybettik. Avrupa Şampiyonlar Ligi finalini kaybettik biz ya. Aldılar ülkeden. Niye? Aşılama yapamadınız siz. Kandırdınız insanları. Bu kadar aşı geliyor, şu kadar aşı geliyor, şu ay geliyor, %70'ini aşılıyoruz dediniz. Hiçbir şey yapamadınız. Avrupa'nın kırmızı listesine girdiniz ve Grand Prix'si de dahil olmak üzere <coughs> Avrupa Şampiyonlar Ligi finalinde ülkemizden aldılar. Kafe, restoranlar 21'e kadar açık. Ya insanlar işinden çıkacak, gidecek, yemek yiyecek, oturup iki sohbet edecek, 21'de de evinde olacak. Böyle bir şey mümkün mü? Aslında burada yapılması istenen şey salgınla mücadele değil. Sosyal hayatın kendi ideolojilerine uygun hale getirmek. Siz açık hava konserlerini niye kapatıyorsunuz? Niye yasaklıyorsunuz? Sinemaya serbest, tiyatroyu niye yasaklıyorsunuz? Bir düşünün. Eğlence sektörünü bitirmek için. Çünkü eğlence sektörü onların ideolojisinde olmaması gereken bir şey. Onu yok ettiler, bitirdiler. O sektörden sadece müzisyenler, sadece şarkıcılar ekmek yemiyor ki ya. Bunun ışıkçısı var, elektrikçisi var, şoförü var, yardımcısı var. Bir sürü garip insan bu sektörden ekmek yiyor. Hepsini 18 aydır açlığa mahkum ettiniz ve devam ettiriyorsunuz.
Demokrasi kendinizden olmayan bir başka görüşe, bir başka yaşam biçimine hoşgörüyle bakabilmektir. Ama bunların demokrasi kültüründe sadece ve sadece baskıyla kendilerine ait rejimi ikame etmek gelir. O yüzden bunların demokrasi fikri ne Türkiye'ye ne de dünyaya uymuyor. O yüzden dünyada bunlar demokrasiyle yönetilen ülkeler arasından çıkarttılar Türkiye'yi, totaliter rejimle yönetilen ülkeler sınıfına soktular maalesef. 2 milyon kişi varmış turizmden geçinen. Bu 2 milyon kişiyi bu yaz tatilinde de maalesef gelirden, ekmekten uzak hale getirdiniz. Rusya ile ilişkilerimiz malum, geldiğimiz nokta malum. En son Polonya'ya da İHA SİHA satarak Rusya'nın Türkiye'ye yapılan tatil yasağını bir müddet daha uzatmasına vesile oldular. Ben damadın İHA SİHA üretimini takdirle karşılıyorum. Yürekten söylüyorum. Muhteşem bir iş. Gözlerinden öpüyorum. Harika bir iş yapıyor. Ama sadece damadımız bu İHA'ları, SİHA'ları bir başka ülkeye satacak diye Türkiye'nin dış ilişkilerine de zarar verecek noktaya getirmemek lazım. O konuda da Türkiye dikkatli olmak lazım. Dikkatli olması gerekiyor. Bu taraftan yapılan işi destekliyorum ama uluslararası ilişkilere zarar verecek noktada olmaması gerekiyor. Bunu da buradan bir kere daha tekrarlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, umuyorum daha güzel, daha aydınlık günlerde buluşmayı Cenab-ı Allah bize nasip eder. Bu sıkıntıların bir an önce sona ermesini diliyorum. Teşekkür ediyorum.